Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün hepimizin aklında olan o zorlu senaryoyu, olası bir küresel kriz durumunda hayatta kalma becerilerimizi nasıl geliştirebileceğimizi konuşacağız. Unutmayın, bilgi en büyük gücümüzdür. Bu tür durumlarda en temel ihtiyaçlarımızdan biri, güvende olabileceğimiz bir barınaktır. Çünkü bildiğimiz yapılar, evlerimiz, yoğun bombardımanlar veya doğal afetler karşısında maalesef yeterli korumayı sağlayamayabilir. İşte bu yüzden doğanın bize sunduğu malzemelerle nasıl sağlam ve güvenli bir sığınak inşa edebileceğimizi adım adım öğreneceğiz. Hayal edin, kendinizi bir ormanın içinde buldunuz ve hızlıca bir barınağa ihtiyacınız var. İlk adım, doğru yeri seçmek. Su kaynaklarına yakın ama sel riskinden uzak, rüzgardan korunaklı ve mümkünse gözden ırak bir nokta idealdir. Konumu belirledikten sonra en basit barınak türü olan ve hızlıca kurabileceğimiz eğik çadır yapımına başlayabiliriz. Bunun için yere sağlamca devrilmiş bir ağaç gövdesi veya iki ağaç arasına gelebileceğiniz kalın bir dal bulmanız yeterli. Bu ana iskelet olacak. Ardından bu ana dala yaklaşık kırk beş derecelik bir açıyla daha ince dalları yaslayarak çatıyı oluşturmaya başlayın. Dalları ne kadar sık dizerseniz barınağınız o kadar sağlam olur. Şimdi sıra yalıtımda. Çatıyı kaplamak için etraftan toplayacağınız yaprakları, yosunları ve çam iğnelerini kullanabilirsiniz. Bu malzemeleri dalların arasına sıkıştırarak ve üzerine katman katman ekleyerek hem yağmurdan korunmuş hem de vücut ısınızı içeride tutacak bir yapı elde edersiniz. İçerideki zemini de yine kuru yapraklar ve otlarla kaplayarak yerden gelen soğuğu kesebilirsiniz. Unutmayın, basit bir barınak bile geceyi güvende ve sıcak geçirmenizi sağlayabilir. Bu, hayatta kalma zincirinin en önemli halkalarından biridir. Peki ya daha kalıcı ve korunaklı bir çözüm arıyorsak? İşte o zaman yeraltı sığınağı devreye giriyor. Bu yöntem daha fazla zaman ve enerji gerektirse de sunduğu koruma seviyesi çok daha yüksektir. Öncelikle kazacağınız alanı belirleyin ve toprağı kazmaya başlayın. Kazdığınız toprağı sığınağın etrafına yığarak ek bir koruma duvarı oluşturabilirsiniz. Yeterli derinliğe ulaştıktan sonra tıpkı eğik çadırda olduğu gibi kalın dallarla bir çatı iskeleti kurun. Bu iskeletin üzerini branda veya bulabilirseniz büyük yapraklarla kapatın. Son olarak kazdığınız toprağı tekrar çatının üzerine örterek sığınağınızı kamufle edin ve yalıtımını güçlendirin. Girişi küçük tutmayı ve bir kapak yapmayı unutmayın. Bu bilgilerin hiçbir zaman ihtiyaç duyulmayacak teorik bilgiler olarak kalmasını umut ediyoruz. Ancak hazırlıklı olmak en kötü senaryoda bile bize umut ve hayatta kalma şansı verir. Güvenli bir barınak inşa etme becerisi, kelimenin tam anlamıyla hayat kurtarır. Bu ve benzeri hayatta kalma tekniklerini öğrenmek isterseniz, videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, güvende kalın.